Mesela daha yeni işte geçen hafta işle ilgili bir konuda strese girdik. Bütün derdim, hepimizin derdi odur aslında, anlaşılmaktı. Onaylanmak değil, haklı bulunmak değil, anlaşılmaktı. Bir noktada anlaşıldığımı hissettiğimde sakinleştim. Hepimiz için geçerli değil mi bu?
Ama ben tabii ondan önce yine bir strese böyle sürüklenir gibi olup bir noktada toparlayıp falan öyle bir şey izliyorsunuz zaten. Mümkün olduğu kadar böyle anlarda tabii kırıcı olmamaya özen göstermek önemli.
Ve kişisel saldırı yapmamak.
Dal rüzgarı affetse de kırılmıştır bir kere diye bir minibüs sözü vardı benim.
<laughs> Dolmuş. <laughs>
O kadar etkilemiş ki çok yıllar önce görmüştüm bir minibüsün üzerinde. Aklımda kalmış. İyi ki de kalmış çünkü benim çapamdır. İnsanlarla ilişkimde mümkün olduğu kadar o lafı hatırlarım ve kırıcı olmamaya özen gösteririm. Neticede stres altında olduğumun farkındaysam o anda ya o tartışmayı ertelerim ya da stresimi ortadan kaldırabilecek bir girişimde bulunup da bunu becerebiliyorsam stresimi yatıştırırım. Eğer çok içine sürüklendiysek zaten stresin, bu bir anlamda hani vahşi bir, şu anda sizi hemen öldürebilecek bir hayvanla burun buruna gelmiş olabilir gibi hissedersiniz kendinizi ya da tabancayla karşınıza çıkmış bir insan hani en küçük bir yanlışınızda tetiğe basacak.
Aslan kaplanla.
Yani böyle bir yoğun stres anında bilinçaltının algılayışı bu. Böyle anlarda da karşı tarafı kırmak, dökmek, kendinizi savunuyorsunuz çünkü. Kaçınılmaz bir şeydir. Stresin en yoğun yaşandığı durum mesela boğulma sırasındadır. Orada gerçek bir stres vardır, bir ölüm tehlikesi vardır. Sevgiliniz, çocuğunuz, anneniz, babanız, en sevdiğiniz arkadaşınız sizi kurtarmak için gelmiştir yanınıza. Siz o can havliyle onun tepesine basar, nefes almaya çalışırsınız. Normal bir insanın yapacağı bir şey midir bu? Onu öldürüyorsunuz. Yani ölüme mahkum ediyorsunuz o anda ama farkında bile değilsiniz. O anda kontrol tamamen bilinç altında. Yaşama programlanmış ve hayatta kalmaya çalışıyor. İlişkilerde benzer stresli anlarda bu bilgileri hatırlatırsak kendimize, zaten stresten nasıl çıkarabiliriz onları da belki paylaşırız da.
Şimdi stres tepkisi, çünkü bilinçaltımız gerçek ile hayal arasındaki farkı bilmiyor. Yani anlaşılmadığımızı hissettiğimizde strese giriyoruz. Strese üç tepki veririz. Ya savaşırız, Ya kaçarız ya donar kalırız. Posum refleksi. Savaşmak, işte biliyoruz ilişkilerde nasıl şiddetli kavgalar olabiliyor.
En güzelini yapıyoruz yani, en yaratıcısını, değil mi?
Kaçmak ise bu biz kadınları en deli eden şey bu. Hani erkek susuyor ya ya da kapıyı çarpıp çıkıyor ya, bu kaçma refleksi. Erkekler aslında daha sık başvuruyor. Kadınlardan daha çok. Kadınlar ifade etmek istiyorlar kendilerini. Erkekler ya susuyor ya vın turizm yapıyor.
Şimdi bak burada erkekler kadınlar diye bir yere doğru götürme işi.
Çoğunlukla böyle oluyor tepkilerimiz.
Bunun sonu iyi olmaz ona göre. <laughs>
Ya da çok azımız donup kalıyoruz. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Nasıl bir tepki vereceğimizi. O yüzden tabii ki bunlar da daha sonra birike birike her türlü hastalığa neden oluyor. Yani kısaca ilişkilerde çatışma vardır. Ama bunu kişiselleştirmeden kişinin davranışına yönelik eleştiri yap. Ama kendine değil. Sen zaten beceriksizsin. Sen zaten bir işe yaramazsın. Sen zaten anlamıyorsun bunu. Ne aptalsın. Bu tarz eleştirilerden kaçmak önemli. Ya sonuçta bu insan senin yaşam partnerin. Sıkça düşünürüm. Bu insan benim hayatımı zenginleştiren, onunla birlikte kendimin daha iyi versiyonu olma yolunda beni hızla ilerleten bir insan. O insanın değerini ben yaşarken bileyim. İkimiz de nefes alırken, ikimiz de sağlıklıyken. <laughs> İçim bir hoş oldu.
Evet, bir de mesela bu çatışmalar sırasında yine benim kendime hatırlattığım bir söz vardır. Nil'in yıllar önce yaptığı bir televizyon programında işte bir dizilerde oynayan bir oyuncu gelmişti.
Şeydi galiba, Tartuflordin'de.
Tardu Flordun olabilir.
Tartuflordin.
De onunla böyle bir babasıyla ilişkin, evet, kavgalı bir şekilde ayrılmışlar ve babasıyla vedalaşamadan vefat etmiş.
Babasıyla ilişki bir şey.
Bunun da acısı çok büyük. Nil'in de o programda ya söylediği bir sözdü ya da kapanışta falan, evet, söyleyeceğim bir söz olabilir.
Kapanışta söylemişti.
Ona unutmayasın diye de yazmış, hatırlatmak için koymuşlardı yanılmıyorsam böyle karşı. O lafa takılmış. Ben duygulu bir paylaşımda bulunmuştu. Sözün kendisi de şu: sevdiklerinize iyi davranın. Onları en son ne zaman gördüğünüzü asla, göreceğinizi asla bilemezsiniz.
Göreceğinizi.
Hani şu anda buradan ayrıldık ve Yarım saat sonra içimizden birinin vefat etmeyeceğinin, bu dünyadan ayrılmayacağının bir garantisi var mı? Yok. Kavga ettiniz, küstünüz. Bir daha belki de görmeyeceksiniz birbirinizi. Var mı bir ömür garantimiz? Yok. Bu tür sözler böyle anlarda yararlı oluyor. Hani çabuk bizi toparlıyor, kendimize getiriyor ve anın içine giriyoruz. Zaten bu geçmişin tepkileri, verdiğimiz tepkiler demiştim. Anın içine girdiğimiz anda asla stresli değilizdir. Çünkü anda bir tehdit yoktur. Anda stres yaşamamız için sadece gerçek bir ölüm tehlikesiyle karşılaşmamız lazım. Böyle bir durum yok. Partnerimle sadece bir konuda konuşuyorum, tartışıyorum, o kadar. Stresten arındığımız andan itibaren zaten sağlıklı bir iletişim kurma şansımız da başlıyor. Tabii burada mesela şu tür şeyler de çok faydalı. Karşınızda 3 yaşında bir çocuk olduğunu hayal edin bir an için. Ve bir şey söylüyorsunuz, anlamıyor sizi. 3 yaşındaki bir çocuğa anlamadığı için sizi kızar mısınız? Ona saldırganca davranır mısınız? Hadi 3 yaşındakine yapıyorsanız bunu, yaşını biraz daha küçültelim, 2 olsun. Yetmiyorsa 1'e kadar inerim yani. 6 aylık falan, 3 aylık <laughs> ağlıyor diye kızar mısınız? Ne farkı var? Hiçbir fark yok aslında. O da derdini anlatamadığı için bir tepki veriyor. Senin partnerin de derdini anlatamıyor ya da sen derdini anlatamıyorsun. Aslında bütün sorun derdimizi karşı tarafın anlamadığını düşünmemiz. O zaman yapacağımız tek şey var. Anlamaya odaklanmak. O kadar.
Bir de stresten çıkmak için şunu yapıyor Saim. Şimdi ben gerilmişim. Anlatamıyor derdini adam bana. Anlamıyorum. Stresteyim. Aslan kovalıyor.
Anlayışsız kadın. <laughs>
Şimdi seni güldüreyim bitiyor. Bir sakin ol. Sakinleş tekrar. Ben gülmeyeceğim. Bir şeyler yapıyor falan, gene gülmüyorum. En sonunda takla atıyor. <laughs>
Şimdi burada tabii yani kim stresten daha kolay çıkabildiyse, çünkü tartışmanın şeyine göre, seyrine göre değişiyor bu.
O zaman gülüyorum.
Diyelim ki ben hemen toparladım kendimi. Amacım, tek amacım orada stresten çıkması. Çünkü sağlıklı bir iletişim başka türlü kurma şansımız yok. Öncelikle iki tarafında stresten çıkması hedef olmalı burada zaten.
Evet, evet. İlk hedef.
Burada süreci yöneten kimdir? Stresten önce çıkandır. Kafasına koyduğu sonuç ne? Karşı tarafın stresten çıkması. Normal ya, stresten çık artık falan diyerek çıkaramazsınız onu, değil mi? Bak strestesin. Çıksana ya, bak ben çıktım.
Olmaz, böyle çıkaramazsınız. Yani yapıyorsanız yapmayın. Yapacağınız şey çok basit. Şaklabanlık yapmak.
İyi.
Komiklik yapmak. İnsanlar bunu yapıp para kazanıyor. Yani ne var bunda? Orada ben komedyen yeteneğimi de geliştiriyorum aynı zamanda, değil mi? Her türlü yolu deniyorum. Israrla hem de. Gidiyorum, öpücük konduruyorum, göz kırpıyorum, dilimi çıkarıyorum, abuk subuk hale getiriyorum kendimi. Hani o arada beni birisi kameraya alsa, <laughs> hani ne yapıyor bu adam falan diyebilir. Çocuklaşıyorum, en son bakmıyorum, işte amuda kalkıyorum, takla atıyorum. Eninde sonunda, çünkü benim amacım onu stresten çıkarmaksa, eninde sonunda bunu başarıyorum.